Unu blenderın içine koyun. Şeker ve tuzu ekleyin. Eritilmiş tereyağı ve sütü ilave edin. Ve son olarak yumurtaları kırın. Blender'ı çalıştırın ve karışımı iyice karıştırın. Karışımı 15 dakika tezgah üzerinde dinlendirin. Tavanızı ısıtın ve tereyağı ile yağlayın. Karışımdan bir miktar tavanın üzerine boşaltın. Tavayı elinizle hareket ettirerek karışımın bütün yüzeye dağılmasını sağlayın. Krepin bir yüzünü bu şekilde 1-2 dakika kadar pişirin. Daha sonra spatula ile kenarlarından hafifçe kaldırarak ters çevirin ve diğer yüzünü de 1 dakika kadar pişirin. Aynı işlemleri bütün karışım bitene kadar tekrar edin. Kreplerinizi dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalım Mutfağımdan Videolu Tariflere abone olmayı unutmayın.